Kaçırırsan üzüleceğin indirimler Epic Games Store'da başladı. Ratchet Clank Ayrı Dünyalar, sen ve ben gibi ayrı kaldığımız dünyalarda kaliteli animasyonlarla eğlenceli bir maceraya çıkıyorsunuz. Last of Us Part 1 süper fiyata inmiş. Steam'de 1000 TL'lerden satılan bir oyunun ikincisi de duyurulmuşken bundan girebilirsiniz. En iyi hikayelerden birisi Türkçe dublajla sunuluyor. Returnal full aksiyon arayanlar için ölüp ölüp tekrar denediğiniz karakter geliştirmeli kaliteli bir oyun. Spider-Man de çok güzel fiyata düşmüş. İyi bir Spider-Man hikayesi ve akıcı mekanikleri var. Jedi Survivor ışın kılıçlı ve en kaliteli Star Wars deneyimlerinden birisi. Açık dünyada bol bol etkinlik ve tatmin edici ışın kılıcı kullanımı var. Hogwarts Legacy Harry Potter evreninin büyülü dünyasını bize sunuyor. Filmleri izlemiş olmak zorunda değilsiniz. Prince of Persia Lost Crown bu senenin en iyi Metroidvania oyunlarından birisi. Side-scroller platform ve adam dövmeci arıyorsanız bakın. Avatar'da oynanabilir bir fiyata inmiş. Grafikleri baya güzel. Alan Wake 2 alabileceğiniz en iyi hayatta kalma korku oyunlarından birisi. İlk oyundan da girebilirsiniz. Dead Space Remake de aynı şekilde güzel bir hayatta kalma korku oyunu. Bu oyunda silah kullanımları da çok keyiflidir. Cyberpunk 2077'de hala almadıysanız bu fiyatın karşılığını gani gani verir. God of War bu fiyata alabileceğiniz en iyi aksiyon mekaniklerine sahip bir oyun ve yolculuk hikayesi de iyidir. GTA 5 hala almadıysan 6 gelmeden önce bir bak. Uncharted koleksiyonda bir tam bir yan oyun sunuyor. Aksiyon ve Türkçe dublajla akar. Plague Tale serisi de güzel düşmüş. Sağlam grafikleri ve dolu dolu hikayesi var. Assassin's Creed Odyssey de benim en sevdiğim AC oyunudur. Buradan analım. Witcher 3 tüm paketleriyle bu fiyattan akar gider. 4'te manyak görünüyor.